Merhaba arkadaşlar, merhaba kardeşlerim. Sonunda W W E iki bin yirmi beşe Turko'nun yeni kariyerine hepiniz hoş geldiniz. Boom dedik, örneklerimiz geldi arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi W W E iki K yirmi beş çıktı. Ee, W W E'nin iki bin yirmi beş oyunu çıktı. Ve ben de hemen sizler için aldım tabii ki ve Turko kariyerimize başlıyoruz. Daha fazla süper beğeni patlaması yapmayı unutmayın. Bir on beş bin like bekliyorum sizlerden. Yorumlarınızı da bol bol yardırın gençler. İşte karşınızda Turko. O geri döndü. on yıllık birlikte macera yaşadığımız Turko ringlere geri dönüyor. Bütün o haberlerden sonra artık öğrenmiş olduk. Turko W W E Raw'da savaşacak diyor gençler. Evet, bence doğru bir karar. Turko Raw'da olmalıydı dedi gençler ve Turko'muz geri döndü. Ve gençler, Seth Rollins bizimle konuşmak istiyor. Haydi bakalım, anlatacakları neymiş Seth Rollins'in.
The change you're blowing.
Dostum, rüzgar farklı esmeye başladı.
Talking about the draft, I assume?
Ee, draft hakkında mı konuşuyorsun? Evet. Evet dostum.
You and I haven't had many chances
Ee, büyük bir ihtimal Raw'da çok kalıcı olmayacaksın. Seni başka bir yere gönderecekler.
to finally have a match.
Bir iki maç yapma fırsatın olabilir. Seninle hiç maç yapamadık. Raw'da yakında gitmek üzereyim. Gel seninle maç yapalım dedi gençler. Tamamdır dostum, yapabiliriz.
Big things. I guess we'll see where we end up.
Benim için sorun yok dedim arkadaşlar.
I'll be ready for anything.
Haydi bakalım, direkt ilk maçımız Seth Rollins'le. Vay yavrum vay. Ve gençler, görmüş olduğunuz gibi bu belki de Raw'daki son maçımız. Öyle diye laflar dönüyor. Oy oy oy, görmüş olduğunuz gibi Turko geliyor beyler. Uzun bir süredir yoktum. Geçen sene şampiyon olup Roman Reigns'in bütün rekorlarını kırmıştım. Bir yıldır yatıyordum ama artık geri döndüm. Bismillahirrahmanirrahim, özlemişim buraları diyor gençler. Yorumlara herkes Turko geri döndü yazsın. İşte karşınızda Turko. Arkadaşlar bu bir oyun, unutmayın. Böyle evde falan kendiniz denemeyin sakın bu hareketleri falan. Bu sadece bir oyun. Zaten W W E de gerçekte gerçek değil gençler. Onlar da orada rol yapıyorlar. Ama zaten biliyorsunuzdur, yıl iki bin yirmi beş. Haydi bakalım Turko ringde. Ve rakibimizi bekleyeceğiz. Rakibimiz. Rakibimiz Seth Rollins olacak gençler. Bırakın gelsin diyeceğiz. Bir görelim şunu.
In the building, ready to get the party going.
Mont Montez Ford mu?
The Street Profits.
Hani ben Seth Rollins'le dövüşecektim ya. Evet gençler, oyuna geldim. Montez Ford'la dövüşeceğiz. Haydi bakalım dostum. Senin ağzını burnunu kıracağım, bunu biliyorsun değil mi? Evet gençler, Montez Ford. Bismillahirrahmanirrahim dedik.
Talk about presumption.
Besmele ile maçımıza başladık.
Cryptic messages.
İşte bu kadar. Biz kazandık.
Knee right to the face.
O zaman gel de sana bir signature çekem.
Al bakayım. Evet say hocam. Say. Bir. İki. Oo, Montez Ford'a bak sen. Kalk o zaman. Kalk da bir finish'a çekek diyoruz. Kalk da bir finish'a çekek sana güm. Haydi bakayım. Bir. İki. Üç. Geçmiş olsun. Geçmiş olsun sayın seyirciler. Montez Ford. Sen hayırdır abicim. Raw'ın kralı burada. Herkes akıllı olsun. Turko diyoruz gençler ve Turko ilk maçını alıyor. Yürü be kral be. İlk maçını aldı gençler, Turko helal olsun diyoruz. Aha. Evet gençler, seçimler başlıyor. Raw'da inanılmaz bir geceydi. Ve şimdi startı veriyoruz. Bazı süperstarların Raw'da kalacağı, bazılarının ise gönderileceği söyleniyor. Ama neler olacağına hep birlikte bakacağız. Evet gençler, Katie Kelly bizimle görüşmek istiyor.
I know there's a lot going on tonight, but I wanted to interview questions.
Evet, W W E Draft'ta, Draft'ta hoş geldin.
Is that
Ee, önce sana birkaç soru sormak istiyorum. Sorun değil Katie. Sorabilirsin. Ne bilmek istiyorsun?
For anyone who hasn't been paying attention the past couple of years, how would you describe your personality?
Birkaç yıldır ortalıkta yoktun. Kendini nasıl hissediyorsun? Bold and brash, comedic and fun, shaming and calculated. Ya gençler, komedik ve eğlenceli diyorum. Evet ben ee, ben her zaman olduğu gibi iyi bir ins-, iyi bir kalpli, insanları eğlendirmeyi seven ve bu işten eğlenen, kendi de eğlenen, ee, daha çok komedi ve eğlenceye bakan bir tipim.
I'll go with what I use on my T V show, through silly pet phone, and when I'm I enjoy
Her zamanki gibi yolumuza devam ediyoruz.
Ah, yes, the resident W
Evet, W W E'nin de istediği bu.
What can you say about the rumors that are swirling around you?
Bu gece hakkında ne düşünüyorsun?
all true.
Her şey doğru.
And Rizal starting a boy.
Ee, bakalım benle uğraşmak istiyorlar dedik. Ve gençler, şimdi de Triple H bizimle görüşmek istiyor. Seni görmek güzel. Merhaba patron. Nasıl hissediyorsun? Bu geceye hazır mısın? Ne bu gecesi?
Oh, I was mainly here to work choreography with
Drafta. Ee, yani sen Raw'da, Raw'da kalıcı olacağımı düşünüyordum ama enteresan bir durum.
I could squeeze
Good one.
Evet dostum.
Get going, but you should
Ee, draftta olacakları hiçbirimiz bilemeyiz. Sen de burada olmayı hak ettin dedi. Evet gençler, bakalım bizi neler bekliyor. Bakalım draftta neler yaşanacak.
It's time to kick off
Evet, W W E draftı başlatabiliriz.
But tonight is not about me.
Bu gece geldiğiniz için hepinize teşekkür ediyorum.
Company in a new and
Ee, her şeyin yenisi, yeni dönemi başlıyor.
starts with the announcement of the top overall.
Sizi daha fazla bekletmeyeceğim.
So let's not wait any With the first pick in the W W E draft.
Seçimlere başlayalım.
Raw is honored to select the future of W W E.
Raw'ın ilk savaşçısı. W W E'nin geleceği. Kimmiş o?
There you are, the number one pick in the W W E draft.
Ve bir numaralı
It's a good one. Talk about
seçim Turko.
generational talent. We heard all the rumors.
Vay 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 vay. Herkes bunu konuşuyordu zaten. Gerçek oldu. SmackDown bu adamı indirebilecek mi? Hep birlikte göreceğiz dedi gençler. Aha, bir dakika.
Issue here.
Bir şeyler oluyor.
In a moment. What the heck?
Ne oluyor lan?
Who was that?
Kim bana saldırdı, bu kim?
Can someone explain?
Güvenlik nerede? Bu Turko'ya saldıran adam da kimdi?
The draft will continue after this break.
Evet. Draft kısa bir mola sonra devam edecek. Kim saldırdı lan bize? Evet gençler, W W E'den haber var. Ee, Turko bir numara olarak Raw'a girmeyi başardı. Gerçekten inanılmaz bir şey olay dedi gençler. Lardon da bir paylaşım yapmış. Ee, yeni dönem başladı. Bundan kaçamazsın. Lardon mu rakibimiz? Hadi bakalım. Evet gençler, sıradaki maçı kaçırmayın diye paylaşım yaptı W W E. Ve Raw'daki ilk maçımıza, hatta ikinci maçımıza diyebiliriz. İkinci maçımıza çıkıyoruz. Bakalım bu sefer başımıza neler gelecek.
Here's a person with a lot of spirit and, uh,
Draft'ta adımız anıldı gençler. Bir numara olarak Raw'ın geleceğin yeni yüzü olarak tanıtıldık.
the following contest.
Ee, ama oradan bir saldırıya uğradık. Kim olduğu belli değil. Maskesi falan vardı. Ama bunu unutuyoruz. Ve Raw'daki maceramıza devam ediyoruz. Rakibimiz bu tip ne la? Adrian Book'la dövüşeceğiz. Gelsin bakalım. Ve işte Turko gelecek.
Draft pick is ready for action.
Haydi Turko. Gönderin Turko'yu diyoruz. Evet beyler. Birileri hemen ilk dakikadan bizi kıskanmaya başlamış. Raw'a girişimizi yaptık. Şimdi herkes görsün bakalım dünya kaç buçukmuş dedik. Ve gençler maceramız başlayabilir. Herkes hazır mı? Biz hazırız. Haydi dostum gel bakalım şöyle.
To a W W E arena.
Oo, sen hayırdır lan?
Different. Stepping into the ring for the time as the number one.
Aa! Şunu. Oo, bu yeni çıkmış.
I'm sure it does, Byron. But now that the bell's rung, he's not the number one pick anymore.
Vay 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 vay, bu yeni çıkmış, ondan gösteriyordu.
He's a superstar on Raw who's got just like anyone.
Hocam boğuluyorum ana. Lan orucum zaten, boğazıma ne sıkıyorsun?
Target on his back now. If he doesn't prove he can live up to his reputation, no one's gonna care.
Ama aa! Bunun tekmeler, yumruklar, bu ne ayak la? Boksör adam W W E'ye gelmiş ama yeter sen şimdi.
Sen şimdi dayağı istiyorsun abim. Al bakayım şunu. Al şunu da. Al şunu da. Bismillahirrahmanirrahim deyip her işin başında olduğu gibi maçımıza başlayalım.
You out for good.
Dostum ye şunu kafana. Allah Allah, bunu sen istedin ha. Evet gençler, herhalde berabere kaldık. Ne oluyor lan oğlum? Lan oğlum oruç oruç çıldırttınız lan beni. Oruç oruç çıldırttınız beni. Al bakayım şunu, yeter. Signature da ye oğlum.
He has to be suffering here. And in these
Al bakayım. Hocam say bu iş burada bitsin ya.
Mary plays. Beautiful.
Bir, iki. Bak. Bak. İftara gideceğiz bak. Bak iftara gideceğiz. Daha teraviye gideceğiz.
Return fire on
O zaman şu finisher'ımı ye. Ben de buradan çeker giderim adamım. Say hakem. Bir, iki, üç. İşte bu kadar mükemmel bir galibiyet geliyor bir numaradan. Byron'a katılıyorum. Bu gerçekten de bir güç gösterisiydi. Bir dakika, ne oluyor? Yine bu isim. Ne oluyor lan, yine saldırı. Hayır aa. Güvenlik nerede? Lütfen arkadaşlar, ama bu sefer affetmem lan seni.
Hands. Good. I'm sick of
Gel buraya gel. Sen hayırdır bana saldıran, senin kim olduğunu öğreneceğiz. Çıkartacaksın o maskeyi. Hadi bakalım, maskenin altındaki adam kimmiş?
Is that?
Çıkart maskeni. Oo, Tony D'Angelo N X T'den.
We're going to go to commercial while we sort this out.
Tony D'Angelo N X T'den saldıran oymuş Turko'ya. Sen hayırdır abim? Derdin kimle senin? Kimi arıyorsun? Ne yapmaya çalışıyorsun?
Response.
Normalde bak ben iyi adamım.
Forth of
Bak kimsenin öyle ağzını burnunu kırmak istemem. Bak burada polisçilikle oynamak istemiyorum.
and bad.
Ama anlat bakalım.
Bad cop says, The new era has arrived.
Dostum yeni bir dönem başladı. Ee, neden bana saldırdın? Bu draftla mı alakalı?
I know you're known for
Tamam dostum, niye başladıysa başladı ama neden bana saldırdın? Ben bir numara olarak seçildim W W E'de Raw'a.
jealous that I was
Bunu mu kıskandın? Hayır dostum, sadece kendini düşünme. Biz ben hepimizle alakalı.
Who is them?
Dostum biz derken kim hakkında konuşuyorsun?
Lardon. I think I've had about enough.
Tamam, yeterince konuştun. Senle e, haftaya maç yapacağız, tamam mı? O maçta kimin daha iyi olduğu, kimin Raw'a hak ettiği her şeyi göreceğiz. Aynen ya. Kozlarımızı ringde paylaşalım adamım. Ve gençler sıradaki maçımızda bize iki defadır saldıran, bizi arkadan vuran Armut'la dövüşeceğiz. Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben geri döndüm. Birileri geri dönüşümüzü, Raw'da bir numara olarak başlamamızı kıskanmış. Tamam, kabul ediyoruz. Kıskanabilirler. Ama öyle yakalarım adamı ve şimdi öğreneceğiz bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Her işin başında olduğu gibi ringime geldim. Burası bizim mekanımız.
Ve gençler Tony D'Angelo gelsin bakalım. O kadar artistlik yaptın adamım.
Time for the Don to make that money.
Hadi. Hadi görüşelim.
And his opponent.
Saldırdığında diyecek mi bakalım. Tony D'Angelo geliyor gençler. Tipe bak bak, eşofmanı giymiş gelmiş la. Eşofmanını giymiş gelmiş. Hadi bakalım abicim. Bismillahirrahmanirrahim.
We're certainly no strangers to attacks and deceptive actions, but this match feels especially personal.
Başlayalım. Oo, ikimiz de.
You're not wrong, Cole. I'm honestly
Al bakayım dostum, bunu sen istedin.
control to face Tony
Sen misin bana arkadan saldıran?
rather than
Ya bakayım şu yumrukları, bir Müslümanın gücünü gör.
D'Angelo ruined
Türk'ün gücünü gör. Al bakayım, al al. Al şunu da.
is looking absolutely
Zignaturumuzu patlatalım kafasına.
what an
Haydi bakalım Angelo. Kah kah kah. Kah da bir finish'a çekek. Haydi bakayım. Al bakayım şunu dostum.
could be curtains for
Hocam pinle bu armudu. Bir, iki, üç. Evet, bu galibiyetten daha büyük bir şey. Bir numara, draft'ın bir numarası herkese neden bir numara olduğunu gösterdi. Angelo'yu indirdi. Ne oluyor? Yine çıktı bu görüntü. Bu Charlie Dempsey.
going on.
Neler oluyor şu an?
G G Dolan.
Evet gençler, bu niye saldırdı ya? O saldırdığı kişi kim?
Williams.
Aa! Trick Williams da arkadan geldi.
Angelo's recovered.
Ne oluyor arkadaş? Beyler, N X T şampiyonu D'Angelo ile birlikte oldu ve Turko'yu dövüyorlar.
Clearly in all of this.
Of lan, lan yakışıyor mu lan bu?
This is a full-on invasion.
Evet, bu tam bir çete olayı. N X T Raw'a saldırıyor.
Back there, right? Please.
Evet, Raw'ın kadın şampiyonunu da dövdüler.
We are under siege.
Lütfen biri şunları durdursun.
And Kevin Owens
Aha, bana yardıma geldi Raw'dakiler.
just come in here.
Sonunda yardım geldi.
Repercussions.
Evet gençler, yeni bir savaş başlıyor derken ne oluyor?
Are you serious?
Bayley ve Kio, Kevin Owens, onlar da saldırdı. Vay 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 vay.
If you couldn't tell, this is a mutiny.
Bu bir organizasyondur.
Current and former members of N X T under one cause.
Eski N X T'ciler, yeni N X T'ciler hepimiz bir oluyoruz.
No longer in
Ve böyle adım adım yükselmeden birdenbire Raw'a çıkmaları falan engelliyoruz. N X T bu işe el koyuyor.
Members of the board, we have your attention.
Evet arkadaşlar, artık bu iş bizimdir.
We will not stop until N X T is the one and only brand
N X T W W E'nin de Raw'ın da üzerine çıkana kadar durmayacağız.
Artık tek bir numara N X T'dir dedi gençler.
We just witnessed pure
Allah Allah. N X T bebelerine bak ya, gelmişler.
They said it herself.
Raw'a bana herkese saldırdılar la.
Well,
Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi bu akşam neler oldu böyle?
who really knew?
Kim biliyordu bu olacakları?
I what they did to me.
Evet yani bu gerçek olamaz.
Second, I'm back. I need revenge on the N X T U K champions.
N X T bize nasıl bunu yapabilir?
Every single involved.
Hiçbirimizin haberi olmadan.
I'm with you.
Ben de seninleyim dostum.
Don't forget, I warned both of you.
İyi. Ben seni uyarmıştım. Kimse beni dinlemedi.
Listen.
Bu olayın daha büyük bir mesele olduğunu size söylemiştim.
But this isn't the time to point.
Evet haklısın. Hafife aldık bunları.
Yeah, it's the someone.
Benim bir arkadaşım var.
There's a trust that's been built up.
Ee, Raw ve SmackDown'u bulaştırmadan onunla halledebilirim bu işi dedim gençler.
Have to get them on board.
Adam Pearce'e tamam.
Let's talk next steps.
Bu işi kendi arkadaşlarınla, kendi işinle hallet.
Don't wait too long. N X T
N X T, N X T'yi susturmamız lazım dedi gençler. Gelecek bölüm gençler maceramız kaldığı yerden devam edecek arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi Raw'a geri döndük. Turkumuz geri döndü ringlere. Ee, yanına Türkiye'den bir tane kadın dövüşçü almam lazım dedi arkadaşlar. Ben de gelecek bölüm yanımıza kadın dövüşçü arkadaşımız katılacak ve onunla birlikte N X T'yi durdurmaya çalışacağız. Bu arada gençler yarın şey dayımızla Split Fiction serisine de başlayacağız. Pusuda olun. W W E'de iki güne bir her akşam gelecek saat beşte. Buraya koyduğum videoları izleyin. Buraya tıklayarak kanalımıza abone olun. Namazlarınızı kılıp oruçlarınızı tutmayı unutmayın. Görüşürüz man. Pişu.